Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf 5. ünite beceri temelli soru çözümüyle beraberiz. Birazını ben çözeceğim. Geri kalan kısmı sizin için ödev olacak. Salı günü EBA'ya yüklendi. Salı günü aktif olacak. Salı gününden itibaren 28 Nisan Salı gününden itibaren bu soruları oradan çözebilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Güneydoğu Anadolu Projesi yani GAP projesi su kaynaklarını özellikle de Fırat ve Dicle nehirlerini etkili kullanarak sosyal, kültürel, ekonomik ve çevresel gelişmeyi içeren doğal bir kalkınma projesidir. GAP'ın bölgeye etkilerine şu örnekler verilebilir. Buna göre GAP'ın aşağıdaki alanların hangisine katkısından bahsedilmemiştir diyor. GAP'tan sonra Şanlıurfa pamuk üretiminde ülke birincisi olmuştur. Pamuk dediğine göre tarıma etki etmiş. Bölgenin tarihi ve doğal güzelliklerinin fark edilmesi sağlanmış. Dolayısıyla turizme de etki etmiş. Pamuklu dokuma fabrikaları açılmış. Fabrika dediğine göre sanayiye de etki etmiş. Ulaşımla ilgili bir bilgi verilmemiş. Bir Ceyhan. İkinci soruya baktığımızda harita güzergahındaki ailesiyle seyahat eden 6. sınıf öğrencisi Ahmet belirli merkezlerde tavuk çiftliklerinin yoğun olduğunu görmüş. Babasına kümes hayvancılığının neden bu merkezlerde yoğun olduğunu sormuştur. Babasının verdiği cevap şöyledir. Kümes hayvancılığı arazi ve iklim seçiciliği olmadığı için ülkemizin her yerinde yapılabilir. Fakat bu güzergahta yaygın olmasının sebebi, bunu kümes hayvancılığını anlatırken söylemiştik arkadaşlar. Kümes hayvancılığı özellikle tüketime endeksli olarak yapılır. Yani nüfusun kalabalık olduğu yerlerde kümes hayvancılığı daha çok yaygındır. Özellikle Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz'in büyük şehirleri, İç Anadolu bölgesinin büyük şehirlerinde. Dolayısıyla tüketim endeksli olduğu için nüfusu fazla olan illere yakın olması sorunun doğru cevabı olur. Üçüncü soruya baktığımızda buna göre aşağıdaki kişilerden hangisi tükenmeyen yani yenilenebilir enerji kaynağı kullanarak kışın ısınma sorununu çözmüş? Trakya Hamitabat'ta yaşayan İlker Bey ve ailesi evinin kışın ısınmada doğal gazlı kalorifer. Doğal gaz yenilenebilir bir enerji değil. İlker Bey gider dolayısıyla. Kullanarak çözerken Manisa Salihli'de yaşayan Muhsin Bey ve ailesi sorunu jeotermal sistemle çözmüş. Jeotermal sıcak su kaynakları ve yenilenebilir enerji. Dolayısıyla cevabımız Muhsin Bey olacak. Ama devam edelim. Batman'da yaşayan Ahmet Bey ve ailesi petrol kaynaklı sıvı yakıt. Ahmet Bey de gider çünkü petrol de yenilenebilir bir enerji kaynağı değil. Muğla Yatağan'da yaşayan Mustafa Bey ve ailesi de lignit kömürü demiş. Lignit kömürü de yenilenebilir değil. Cevabımız Muhsin Bey olacak.
Aşık Veysel Şatıroğlu'nun bir dörtlüğü, kara toprak, koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi diyor. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Yani az verdi. Benim sadık yarım kara topraktır. Buna göre toprağın alanlardan hangilerinde kullanıldığı söylenebilir? Tarım, evet. Çünkü burada ne diyor? Kazma ile dövmeyince kıt verdi, yemek verdi diyor. Dolayısıyla tarım var. Hayvancılık, evet, koyun verdi, kuzu verdi, hayvancılık var. Ama madencilikle ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olacak. Beşinci soruya baktığımızda paragrafta hangisine değinilmemiştir? Ormana dayalı sektörlerden hangisine değinilmemiştir? Ülkemizdeki doğal kaynaklardan biri de ormanlardır. Ekonomik faaliyetlerle ilgili olarak ormanların elde edilen ana malzeme odun ve tomruktur. Odun ve tomruk. Kereste, mobilyacılık gider ve kağıt sanayisinin ham maddesi olan her türlü ahşap ürünün yapımında yine mobilyacılıktan bahsediyor. Kullanılarak ekonomik kazanç elde edilir. Bunun yanı sıra ağaç ve bitkilerden gıda üretiminde, barınmada, hayvancılıkta, cilt bakımında ve güzellik ürünlerinde. Cilt bakımında eczacılık, güzellik ürünlerinde kozmetik gider. İlaç yapımında yine eczacılık, bakın burada faydalanılır diyor. Turizmle ilgili bir bilgi yok. Cevabımız Adana. Altıncı soruya baktığımızda dünyada ticareti yapılan 90 çeşit madenden 77 çeşit ülkemizde bulunmaktadır. Bu bilgiye göre hangisine ulaşılamaz'a bakacağız. 77 çeşit maden ülkemizde var. Ülkemizde çıkarılan demir, krom, bakır, boksit gibi madenler sanayimizde önemli yer tutar. Öyle ki ülkemizdeki en büyük 100 sanayi kuruluşunun 23'ü madene dayalı sanayi kuruluşlarıdır. Ayrıca yine ülkemizde çıkarılan taş kömürü, lignit gibi madenler termik enerji üretiminde kullanılır. Hangisine ulaşılamaz? Türkiye maden çeşitliliği bakımından zengindir. Evet, 77 çeşit madenimiz var. A'ya ulaştık. Madenlerin tamamı ülke içinde kullanılmaktadır. Bunu bilmiyoruz. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Yeraltı kaynakları ekonomiye katkı sağlamaktadır. Evet, ülkemizdeki en büyük 100 sanayi kuruluşunun 23'ü madene dayalıymış. Enerji üretiminde madenlerden yararlanılmaktadır. Evet, en son çıkarılan taş kömürü ve lignit gibi madenler termik enerji üretiminde diyordu. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. 7. soruya baktığımızda Türkiye'deki arazi kullanımına ilgili bir soru, bir pasta grafik sorusu. Hangisine ulaşılabilir diyor.
Diğer alanlar genellikle sosyal tesisler ve yerleşim için ayrılmıştır. Diğer alanları bakın şurada %24,5 ne olduğunu bilmiyoruz. Bunlar köy yerleşimi, şehir yerleşimi olabilir, bataklık alan olabilir. Sadece diğer olarak sınıflandırılmış. Dolayısıyla böyle bir bilgiye ulaşamayız. Tarım alanlarında en çok yetiştirilen ürün buğday ve arpadır. Burada sadece tarım alanlarının %27 olduğunu söylüyor. Yetiştirilen ürünlerden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da olamaz. Türkiye arazisinin yarısından fazlası tarım ve orman alanlarıdır. Tarım ve orman yarısından fazlası. Tarım %27, orman %28. Dolayısıyla %55 hatta küsuratlarla 56'ya tekabül eden bir oran var. Dolayısıyla yarısından fazlasıdır. Doğru cevabımız Ceyhan. Su alanları içerisinde en büyük oran akarsulara aittir. Bilmiyoruz. Yine dağılım verilmemiş. 8. soruya baktığımızda bu durumun önüne geçmek için yapılması gereken çalışmalardan birisidir diyor. Yapılan araştırmalar önemli birer enerji kaynağı olan petrol, kömür ve doğal gaz gibi kaynakların yeni rezervler bulunmaz ise aşırı kullanmalar nedeniyle kısa sürede yok olacağını, tükeneceğini söylüyor. Peki bunun önüne geçmek için ne yapmamız lazım? Alternatif yakıtlar bulmamız lazım. Bu alternatif yakıtta ne olabilir? Tabii ki de yenilenebilir enerji kaynakları olabilir. Yenilenebilir enerji kaynakları. Yani Ceyhan. Fosil yakıtların kullanımını arttırırsak ki bunlar petrol, kömür, doğalgaz zaten fosil yakıttır. Daha kısa sürede biter. Isınmada lignit kömüründen faydalanırsak daha kısa sürede biter. Doğal kaynakların kullanımına son verirsek yine bunlar fosil yakıtlar daha kısa sürede biter. Ama yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelirsek bunların kullanımı azalacağı için daha uzun süre kullanabiliriz. 9. soruya baktığımızda Mehmet Bey'in Karabük'ü tercih etmesi hangisiyle ilgilidir diyor. Mehmet Bey Sivas Divriği'nde ilçesinde çıkarılan demir madenini işleyerek bir demir çelik fabrikası kuracaktır. Ancak fabrika için maden kömürünün çıkarıldığı Karabük'ü tercih etmiştir. Sivas Divriği'de demir madeni çıkarılıyor. Demir çelik fabrikası kurmak istiyor. Ama bunun için Karabük'ü tercih ediyor. Çünkü Karabük'te ne var? Karabük'te kömür, taş kömürü çıkarılıyor. Taş kömürünü yaktığımızda çok ciddi şekilde, yani yüksek şekilde ısı elde ediliyor. Demirin de erimek için, eritilebilmesi için yüksek ısıya ihtiyaç var. O yüzden Mehmet Bey tercihini ham madde kaynağına yakın olmak yerine enerji kaynağına yakın olmaya kullanmış. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmuş.
10. soru Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 1982 Anayasası madde 73. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür diyor. Anayasamızın yukarıdaki verilen maddesini destekler nitelikte olmayanı arayacağız. Hangisi değildir diyor. Gelire göre vergi toplamak esastır. Evet. Vergi vermek bir vatandaşlık görevidir. Evet. Kamu giderleri vergilerle sağlanmaktadır. Evet. Herkesten aynı miktarda vergi alınmaktadır. Hayır, mali gücüne göre vergi alınmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar geriye kalan ilk 10 soruyu ben çözdüm. Geriye kalan diğer 10 soru size ödevimizdir. EBA'da bu testi bulabilirsiniz. Oradan çözebilirsiniz.